Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel bir model yapacağım. Yazmam açık pembe, iplerim yeşil, kavun içi, açık pembe, bir de su yeşili ipim var. Dört renk ipim var. Dört renkle bugün çalışacağım sizlerle arkadaşlar. Modelime başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi aboneler tamamen ücretsiz. Şimdi hazırsanız hep beraber yapalım. Arkadaşlar iki tane modelimi yaptım. Zürafamı da yaptım. Hep beraber de bir model daha yapalım. Ben bu modeli e, kendim böyle yaptım arkadaşlar. Böyle kendim ürettim. Değişikti. Ben de birazcık değiştirdim. Daha değişik bir hale getirdim. Ee, anlayacağınız e, tasarımı ben e, yaptım arkadaşlar. Şimdi ben çok beğendim böyle. İnşallah siz de beğenirsiniz. Arkadaşlar öncelikle ara yollarını yapalım. Ara yolları zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şimdi birkaç tane yaptım. Hep beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zürafamı yaptım. Bir taneyi bırakayım. İkinciye ipimi sabitleyeyim. Böyle. Birazcık büyük bir zürafa yaptım. Şimdi geriye dönüş yapayım içine. Tam da kenara bir düğümümüzü yapalım. Böyle bir pırpır önce yapayım. Arkadaşlar bir pırpırımızı yaptık. Şimdi pırpırın tepesine bir düğüm atalım. Yine aşağı yuvaya gelelim. Böyle. Şimdi geri yukarıya gidelim. Arkadaşlar büyük bir e, sinek kanadından yaprak yapacağım. E, şimdi aşağı yine geldim. Şimdi tepeye yine bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya girelim. Yine yukarı çıkalım, bir düğümümüzü atalım. bir, iki, üç, dört. Bir daha da aşağı inelim.
Bir de tepeye bir düğüm. Arkadaşlar böyle beş düğümlü oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da bir, iki, üç, dört, beş. Yine aşağı yuvaya girelim. Bu son sıramızdı. Böyle. Şimdi buradan e, pırpır yapalım. Çok uzun olmasın, çok da kısa olmasın. E, dört tane pırpırımızı yapalım. Böyle. iki, üç, dört. dört tane pırpırımızı yaptık. Böyle. Şimdi buradan zürafa yapalım. Kaç tane? Kaç tane zürafamızı yapalım. Daha sonra da çiçeğimizi hep beraber yapalım. Ara yolları dokuz tane zürafa koyuyorum arkadaşlar. Bu benim için yeterli. Bunu keseyim. Öbür renk ipimi takayım. Çiçekleri hep beraber yapalım. Arkadaşlar burada dört tane pırpır bırakmıştım. Baştaki pırpıra ipimi bağlayayım. Şimdi burada küçük bir pırpır yapalım. Bu böyle tohumu oluyor. Buradan da öbür pırpırımıza atlayalım. Böyle. Şimdi buradan da bir küçücük pırpır. Böyle. İki tane küçük tepede tohum gibi. Şimdi buradan üçüncü pırpırıma ipimi bağlayayım. Böyle. Şimdi öbürüne de geçiş yapalım. Böyle küçük bir zürafa bırakalım onu. Şimdi buradan içeriye girelim. Hani yuvaya bir önce bir düğüm yapalım. Sonra da bir küçük pırpır.
Ee, bir tane daha yapalım. Bir tane daha da yapalım. Böyle. Sonra bir düğüm yapalım yanında. Böyle. Bunu keseyim. Böyle bu ara yolları da keselim arkadaşlar. Bu böyle çiçeğin tomurcukları arkadaşlar. Yanındaki tomurcuklar. Böyle. Böyle oldu. Şimdi öbür ipimi takayım, geri geleyim. Çiçeği burada yapacağız. Arkadaşlar burada üç tane pırpır bırakmıştım. Bunlar yanındaki tomurcuklar. Şimdi baştakine ipimi sabitleyeyim. İğnemin üstüne alayım. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan aldıktan sonra sıkıca çekelim. Bir tane pırpır yapalım arkadaşlar. Normal bir pırpır, bu kadar yeterli. Şimdi e, bu fazla ipimden kurtulayım. Böyle. Burada da e, aynı yuvada küçük bir zürafa yapalım. Böyle. Şimdi zürafanın içine girelim. Ee, aynı yuvada bir pırpır yapalım. Böyle. Yine aynı yuvada küçük bir zürafa yapalım. Yine bu zürafamın içine dönüş yapayım. Bunun içinde pırpır yapalım. Bu zürafanın içinde. Bir tane yaptım. Bir tane daha yapalım. Aynı yuvada böyle. Bir tane daha yapalım. Arkadaşlar. Böyle. Birazcık büyük oldu sanki. Heh. Düzeldi. Şimdi aşağıya ine ine e, yine pırpır yapalım. Böyle bir tane pırpır da burada yapalım. Ee, en alttaki açık pembe pırpırlarım vardı. Bundan da girelim, iki kere böyle dolanayım. Ondan da bir pırpırımızı yapalım. Böyle.
Arkadaşlar bu yeni öğrenen arkadaşlarım var. Böyle parmağınızın altında böyle kaldırmayın parmağınızı, e, pırpırlarınız böyle düzgün çıkabilir. E, tabi başta birazcık bir tane döner belki, bir pırpırınız belki döner, biri düzgün çıkar. Böyle yavaş yavaş öğrenirsiniz. Dert etmeyin arkadaşlar. Şimdi böyle geçiş yaptım ya öbür pırpıra. İki kere dolandım. Sıkıca çektim. Yine aynı yuvada bir pırpır. Şimdi yanında bir tane zürafa küçük. Zürafamın içine gireyim. Yana doğru çekelim. Yine aynı yuvada bir tane pırpır yapalım. Böyle. Şimdi aynı yuvada bir tane zürafa yapalım. Böyle. Zürafanın içine girelim. Şimdi bu zürafada pırpır yapalım. Tepede. Üç tane pırpırımızı yapalım. Bir tane yaptık. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Şimdi böyle aşağı yine yine pırpır yapa yapa inelim. Böyle. Şimdi pembe züra pırpırımın içinde de bir tane yapalım. Böyle. Şimdi son kalan üçüncü pırpırıma da gireyim. Bir iki kere dolanayım. Böyle. Şimdi burada da bir pırpır yapalım. Böyle. Ee, burada bir tane küçük zürafa yapalım. Ee, yine zürafanın içine gireyim. Bu, burada da bir pırpırımızı yapalım. Böyle. Yine aynı yuvada bir zürafa yapalım. Böyle. Zürafanın içine gireyim ve düğüm atayım. Ee, tepede üç tane pırpır yapalım.
Bir. Arkadaşlar böyle yan geliyor. Korkmayın. Böyle aşağı inerken tam dik olur, düzelir. Tabii ki yeni öğrenenler arkadaşlarım için söylüyorum. Şimdi tepede bir pırpırımı yaptım. Bir tane daha yapalım. Böyle. Bir tane daha aynı yuvada üç tane pırpır yapalım. Böyle. Şimdi aşağı inerken pırpır yapalım. Böyle bu pırpır süsünü verelim. Böyle. Ee, bu son e, krem e, pembe pırpırımın içine de gireyim. Bir, iki kere dolanayım. Ona da bir süs, pırpır süsü verelim. Böyle. Arkadaşlar e, bitti bu çiçeğim. Hep beraber yaptık inşallah. Siz de yapmışsınız. E, bir de e, elimizle böyle düzeltelim. Çok güzel olur. Böyle e, mutlaka e, iğneyle elimizle e, birazcık düzeltelim. E, hemen de ütü yapmayalım. Öncelikle düzeltelim böyle. E, gördüğünüz gibi bu e, zürafa aşağı inmişti. Böyle iğneyle düzelttim. Harika durdu bence. E, şimdi birazcık da ütüleyeyim. E, son haliyle geleyim. Arkadaşlar burada da bir zürafa bırakmıştım. Burada da üç tane pırpır yapacağım tohumu için. Böyle bağlayayım ipimi. Üç tane pırpır yapalım. Fazla olan ipimi keseyim. Bir tane pırpırımı yaptım. Bir tane da yapalım. Üç tane olacak. Son yaptığıma da iki kere dolanıyorum ki çözülmesin. Buradan buraya geçiş yapalım. Böyle.
Şimdi burada da üç tane pırpır yapalım. Burada da üç tane pırpır yapayım. Son haliyle geleyim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Harika durdu bence. Ee, şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Ee, eğer buraya kadar seyretmişseler, yapmışsalar bir yorumunuzu mutlaka bekliyorum. Arkadaşlar e, diyorsanız ki çok sık on on iki tane böyle zürafa araya koyabilirsin. Ben dokuz tane koydum. E, model olsun e, yapmışım. E, siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet.